Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allah'ım şu anda İdlib'de bu kafirlerle, zalimlerle mücadele ve mücahede içinde olan asker ağabeylerimize, Mehmetçiklerimize yardım eyle. Amin. Onları mansur eyle. Amin. Onları muzaffer eyle. Amin. Okuduğumuz fetih sureleri hürmetine askerimize, milletimize fetihler nasip eyle. Amin. Allah'ım karşımızdaki kafiri, küffarı, düşmanlarımızı mağlup etmeyi nasip eyle. Amin. Şehit olan asker ağabeylerimize şehadet mertebeleri nasip eyle. Amin. İlahi ya Rab, İlahi ya Rab, vatanımızın kıymetini bilmeye muvaffak eyle. Amin. Vatanımızı kafir çizmeleriyle çiğnetme ya Rab. Amin. Ezanlarımızı dindirme ya Rab. Amin. Bayrağımızı indirme ya Rab. Amin. Esed kafirine, Rusya'ya, Amerika'ya bizleri mağlup etme ya Rab. Amin. Ecdadımız gibi bize cihat şuuru nasip eyle. Amin. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım toprağın altındakiler hürmetine bize yardım eyle. Amin. Salihler hürmetine bize yardım eyle. Amin. Askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi çıkmış oldukları seferden zaferle çevir ya Rabbi. Amin. Zaferle döndür ya Rabbi. Amin. Zaferle döndür ya Rabbi. Amin. Attıkları silahlarından çıkan mermilerini hedeflerine ulaştır ya Rabbi. Amin. Ulaştır ya Rabbi. Amin. Ulaştır ya Rabbi. Amin. Allah'ım bu İslam'ın son ordusudur. Biz de onun askerleriyiz. Allah'ım bu şuurla yaşamak bize nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen duamızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de yapılan dualara katla kabul eyle. Amin. Bu günahsız yavruların dilinden dökülen bu fetih sureleri, bu aminler hürmetine askerimizi çıkmış olduğu gazadan, seferden mutlaka zaferle döndür ya Rab. Amin. Zaferle döndür ya Rab. Amin. Zaferle döndür ya Rab. Amin. Askerimizin muzaffer olması için ve şehitlerimizin rahmete gark olması için El Fatiha.